Evet, hobici figürcü ve kitapçı dostlarımız, seyyahlarımız tabii ki aynı zamanda kitaplarımıza devam ediyoruz. Çok da lafı uzatmadan, bazen kızan arkadaşlar olabilir. Çok girişte uzun bir dönemi harcıyorum video için ama şu anki girişimizde tabii ki İbn Battuta ile yapacağımızı söyleyelim. Geçtiğimiz videoda Marco Polo'ya başlamıştık. Marco Polo'nun son kısmında böyle bir hata yapmışım. İbn Fadlan demişim, belki fark edenler olmuştur. İbn Fadlan herkesten önce daha 1000-1100 arası sanıyorum. 900 yıllar, hatta 1000'li yıllar, yani 10. yüzyıla 11. yüzyıla yeni geçerken gezginimiz yine çok önemli yerlere gitti. İbn Fadlan'a da aynı zamanda değineceğiz. Yeni bir seyahatnamesine, aynı zamanda belki de en eski seyahatnamelerden biri olduğu için. Ama İbn Battuta karıştırılıyor. Ondan yaklaşık 300-400 sene sonra yaşayan yine bir İslam gezgini İslam dünyasından çıkıyor ve İbn Battuta özellikle kat ettiği mesafe olarak ön plana çıkıyor. Tam o ikisinin arasında da işte geçen başladığımız Hristiyan dünyasının bu sefer en bilinen karakteri, seyyah karakteri Marco Polo vardı. Marco Polo'yu da başladık ve sürdüreceğiz. Yani seyyahlarımız bu kanalımızın bel kemiği olacak diyeceğim. Yine kızacaksınız, girişi çok uzun tuttum, affola. Evet, İbn Battuta Bergama şehrine varıyor. Ertesi gün yola koyularak Bergama'ya vardık diyor. Nereden? İzmir ve Manisa'dan çıkıyordu. Bergama'ya vardık diyor. Harap bir şehir ama tepedeki kalesi hala sapasağlam diyor. Filozof Eflatun'un bu belde ahalisinden olduğu, oturduğu evin hala tanındığı şeklinde bir söylenti de vardır diyor. Bergama hükümdarının adını da Yaşihan adını veriyor. Oradan da yüksek ve sarp dağları aşıp Balıkesir'e vardığını ifade ediyor. Balıkesir kalabalık bir nüfusa, zengin ve şirin çarşılara sahip ama halkın cuma namazını kılacağı büyük bir camide burada yok diyor. Bu yüzden şehrin dışında bir mabet inşa etmeye kalkışmışlar. Duvarlarını örmüşlerse de henüz çatıyı örtememişler. Namazı orada kılmakta, ağaçların gölgesinde saf bağlamaktadırlar diyor. Şehrin ileri gelenlerinden Ağı Sinan'ın zaviyesinde konakladık. Şehrin kadılığını ve hatipliğini ise fıkıh bilgini Musa yapmakta, bizi ziyaret etti diyor. Sonra Bursa şehrine vardık. Burası muazzam bir şehir diyor. Bildiğimiz Bursa, Osmanlı'dan önceki dönem unutmayın İbn Battuta ve hala o zaman da Bursa oldukça önemli. Burası muazzam bir şehir. Çarşıları güzel, caddeleri geniş, bahçeler ve gür çaylar çeviriyor şehri. Şehir dışında sıcak akan bir menba var. Büyük bir göle dökülüyor. Onun üzerine iki hamam yapılmış. Biri erkeklere, diğeri kadınlara ait. Hastalar uzak diyarlardan gelip bu kaplıcada şifa bulurlar diyor. Burada yolcuların konaklayacağı bir zaviye vardır. Gelen 3 gün kalır ve doyurulur. Orayı Türkmen hükümdarlarından biri yaptırmıştır diyor.
Ve farklı hikayelere devam ediyor. Biliyorsunuz İbn Batuta'daki bu hikayelere, bu kadar çok detaya ben bir tık daha az değinmek istiyorum ki siz daha fazla şehir hakkında bu seyahatname sayesinde daha hızlı, özellikle bu ses kayıtlarında, bu sesli kitapta bilgi edinin diye. Bursa'nın sultanına ise İhtiyaruddin Urhan Bey, yani Orhan Bey deniyor. Sultan Osmancuk'un oğludur diyor. Osmancuk dediği bizim meşhur tabii Osmanlı Beyliği'nin veya Osmanlı İmparatorluğu olacak olan büyük aslında devletin kurucusu Osmancuk. Cuk Türkçe'de küçük anlamına gelir. Bu sultan Türkmen hükümdarlarının mal, ülke ve askerce en büyüğüdür. Onun kaleleri 100'e yakındır. Vaktinin büyük bir kısmını buraları dolaşmakla geçirir. Her kalede bir müddet kalarak etrafı kolaçan etmek, eksikleri tamamlamakla uğraşır diyor Orhan Bey için. Anlatılanlara göre hiçbir şehirde bir aydan fazla oturmaz, devamlı kafirlerle savaşır, onları kuşatırmış. Zaten onun babası aldı Bursa'yı Rumların elinden diye ekliyor İbn Batuta. Onun kabri şehir mescidinin kenarındadır. Burası eskiden Hristiyanların kilisesiymiş. Anlatılanlara göre baba Osmancuk Yeznik yani İznik şehrini 20 sene kuşatmış. Fethedemeden de vefat etmiş. Sonra oğlu kuşatmaya devam etmiş ve 12 yıl sonra burayı fethetmiş. Ben onunla burada karşılaştım. Bana kese kese dirhem gönder diyor Orhan Bey hakkında ki dikkat ettiyseniz tam Osmanlı'nın kuruluş döneminde aslında İbn Batuta bize oralar hakkında, yani aslında öz şu anda vatan olduğu Anadolu hakkında bize bilgiler veriyor. Önemli bilgiler bunlar. İznik şehri diyor. Sonra Yeznik yani İznik şehrine yöneldik. Şehre varmadan önce geceyi Gürle kasabasında bir ahı yiğidinin zaviyesine geçirdik. Tekrar yola çıkarak iki tarafı tatlı ve ekşi nar ağaçlarıyla kaplı bir ırmak boyunca tam gün ilerledik. Nihayet her yanı kamışlarla örtülü bir göl kenarına vardık. Bu noktadan sonra şehre 8 mil mesafe vardı diyor. Şehre girmek için evvela köprü gibi bir yolu takip etmek gerekiyor. Oradan da ancak bir süvari geçebilir. Bu yüzden şehir iyi korunmuştur. Göl onu her yandan çeviriyor. Şimdi bomboş olan şehirde saray hizmetkarlarından birkaçı ve sultanın hanımı Beylün yani Nilüfer, meşhur Orhan ve Nilüfer aşkı hatırlamak lazım. Nilüfer Hatun oturuyor diyor. Şehir ahalisine hükümdarlık eden erdemli, iyi yürekli bir kadın. Şehir üzerinde 4 sur bulunuyor. Her iki sur arasında su dolu hendekler açılmış. İçeri girmek için tahta köprülerden geçiliyor. Diledikleri zaman kaldırıp indirebiliyorlar köprüleri. Şehir içinde bahçeler, tarlalar ve evler var. Her insanın evi, tarlası ve bahçesi toplu halde yan yana. Suyu da hemen yakınında kuyulardan geliyor diye ekliyor.
Önemli bilgiler ve bu şekilde de bize aslında Osmanlı'nın dediğim gibi kurulduğu Marmara'nın güneyi hakkında önemli bilgileri vermiş oluyor. Hırçın Sakarya ve Geyve diye de daha sonra İznik'ten çıktığı günü anlatıyor. Mekece köyüne yöneldik diyor. Bize ikramda bulunuluyor ve burada oradan ata binmiş bir Türk hatunun yanında hizmetkarlarla Yenice şehrine yöneldiğini görünce onların ardına düştük diye devam ediyor. Yolu kaybetmemek için yaptık bunu. Deli bir nehrin kenarına vardık. Adı Sakari'dir. Yani Sakar veya cehennem nispet edildiği için bu ad verilmiş diyor. Sakarya diyesimiz var. Herhalde öyle çıkacak bakalım. Allah korusun bizi ondan diyor bu ırmak için. Kadın ırmağı geçmeye başladığında tam ortada hayvanın ayağı sürçtü. Az kalsın sulara gömülecekti. Hizmetçiler onu kurtarmaya çalıştılar diyor. Ama nehir azgındı. Aldı götürdü her ikisini de. Irmak kenarında bir grup insan derhal atladılar suya. Hatunu kurtardılar. Kadının bu dünyadan göçmesine ramak kalmıştı. Hizmetkarı bulduklarında o çoktan ruhunu teslim etmiş diyor. Böyle de acı bir hatıradan bahsediyor aslında. Bundan sonra tekrar geçtiği kasabalar ve farklı yerler hakkında özellikle buradaki tekke, zaviyeler ve buradaki farklı din adamlarının örnek olarak bir hırsız adamın hikayesi diye devam ediyor. İbni Batuta'ki dediğim gibi kitabımız çok geniş, tamamıyla size sunmak hem yanlış olduğu kanaatindeyim hem de 800-900 sayfa büyük bir ayrıntı, büyük sizlerin de tabii yorgunluğu oluşur. O yüzden şehirleri böyle hızlı ve net bir şekilde geçip size belki ileriki zamanlar için yeni yeni okuma motivasyonları vermek istiyorum. Bolu ve Gerede şehirleri diyor sonra. Boli yani Bolu şehrine yaklaşırken uzaktan zayıf görünen bir dereyle karşılaştık. Ancak şehrin giriş yerinde bu derenin şiddetli akan, coşkun bir ırmak olduğunu fark ettik. Yine de kafiledekiler suyu geçebildi diyor. Sadece küçük bir hizmetçi kız korkuya kapılarak karşı tarafa atlayamadı. Benim atım ötekilerden daha dayanıklı ve atak olduğu için cariyeyi terkime bindirip suya girdim diyor. Biraz da kendini belki de överek. Bolu'da ağı yiğitlerinden birinin teknesinde konakladık. Adet gereği tekkenin bütün bölümlerinde ocaklar kış boyunca aralıksız yanar diyor. Dergahın her kısmına ayrı ayrı ocak yapılmıştır diye ekliyor. Bu arada Bolu'ya gelmeden önce Arapça bilen bir kişiyle tanıştıklarını, onunla beraber Kastamonu'ya yani Kastamonu'ya kadar gelmelerini rica ettiklerini de ilave etmiş oluyor. Yani Bolu'dan sonraki duraklara bir şekilde değinmiş oluyoruz.
Gerede Sultanı'na değiniyor. Bu adam Anadolu'nun orta dereceli sultanlarından Şahbek'tir. Boyu posu, davranışları ve huyu güzel ama cömert değildir diyor. Cuma namazını bu şehirde kıldık. Bir zaviyede konakladık. Orada Şamlı Hatip Fakih Şemsettin'le tanıştık. Şemsettin yıllardır burada yaşamakta ve çoluğa çocuğa karışmıştır diyor. Beldenin hakim olan Şahbek'in hem hatibi hem de hocası olmak vasfıyla sözünü herkese geçirmiş, geniş bir nüfuz alanı oluşmuştur diye kişiler hakkında bilgi vermeye devam ediyor. Ve daha sonra Borlu veya Safranbolu günümüzün ismiyle olan o zamanki şehirlerden belki de tabii ki şu anda da hala önemli bir tarihi bölgeye geldiğini söylüyor. Buradan Borlu'ya yani Safranbolu'ya gittik. Tepe üzerinde kurulmuş küçük bir şehir. Eteklerinde hendekler var. Tam zirvede sarp bir kale mevcut. Orada bir medresede konakladık. Bizimle beraber gelen hacı medresenin müderris ve talebelerini tanıyor. Onların yanında derslere katılıyordu. Talebelerle olan sıkı dostluğundan Hanefi olduğu belliydi. Şehir emini Ali Bek bizi huzuruna çağırdı. Bu adam cömert, iyiliksever Kastamunya hükümdarı Süleyman Padişah'ın veya padişahın oğludur. İleride ondan bahsedeceğiz diyor. Yanına varmak için kaleye çıktık. Selam verdik. Bize merhaba dedi. İkramda bulundu. Yolculuklarını sordu, anlattık. Bu beni yanı başına oturttu. Meşhur mualliflerinden olup şehrin kadılığını ve Ali Bey'in katipliğini yapan Hacı Alaaddin Muhammed de orada teşrif etti diyor. Ve beraber Kur'an-ı Kerim okudular diye noktalıyor. Ve Kastamonu şehrine varış. Müthiş ucuzluk ve derin bilginler diye bir bölüm açılmış. Ertesi gün Kastamonya yani Kastamonu'ya yöneldik. Bu şehir Anadolu'nun en güzel ve en büyük beldelerindendir diyor. Şu anki Kastamonu biraz olsun bize biliyorsunuz daha küçük, nezih, farklı bir şehir olarak gelir ama o dönemin daha büyük ihtişamlı şehirlerinden olduğunu söylüyor İbni Batuta. Yaşamak için her kolaylık var diyor. Eşya fiyatları da çok ucuz diyor. Kulağı ağır işittiği için Atruş diye adlandırılan bir şeyhin zaviyesine indik diye ekliyor. Kastamonya Sultanı, iyiliksever Sultan Süleyman Padişahtır diyor. 70'ini aşmış, piri fani bir adamdır diyor. Yüzü aydın, sakalı uzun, heybetli mi heybetli bir simadır diyor. Zamanını bilginlerle geçiren, her daim erdemlerle dost olan biridir diyor. Huzuruna girdiğimizde beni başucuna oturttu, hal hatır sordu, seyahatime ve Kabe, Şam, Mısır ülkelerine dair sualler de yöneltti diye ekliyor. Kastamonu'nun büyük camii ahşaptan yapılmış 3 katlı bir binadır diyor. Hükümdar, devletin ileri gelenleri, kadı, fıkıh bilginleri ve kumandanlar alt katta. Sultan Efendi diye anılan kardeşi, onun hademeleri, yakın adamları ve yöre ahalisinden güvenilir kişiler orta katta. Hükümdarın oğlu ve veliahtı olan Şehzade Cevat ise genç köylüleri, hizmetçileri ve ahaliyle üst katta cuma namazını kılarlar diye bir bakıma o dönemin hiyerarşisinden, aynı zamanda toplumsal kademelerinden de belki bahsetmiş oluyor.
Bundan sonra Sinop şehri ve Gazi Çelebi başlığına değinmek belki daha doğru olur. Diyor ki Batuta, Ahi Nizamettin tekkesinden ayrıldıktan sonra Sanup'a yani Sinop'a yöneldik. Burası gayet kalabalık ve büyük bir şehir. Güzellik ve sağlamlık bir arada diyor. Doğu yönü hariç çepeçevre denizle kuşatılmış. Doğuda bulunan tek kapısından da hükümdarın izniyle girilebilir ancak diyor. O esnada şehrin beyi daha önce andığımız Süleyman Paşa'nın oğlu İbrahim Bek'tir diyor. Bizim için gereken izni çıkarılınca şehre girdik. Bizim orada Septe'nin binası gibi burada denize doğru bel vermiş bir dağ çıkıldığında eteklerindeki bağlar, bahçeler ve gürül gürül akan sular görülür diyor. Bu yüksek mekanda yetişen meyvelerin çoğu üzüm ve incirdir. Ama sarp olduğu için çıkmak kolay değil oraya diyor. Bu mıntıkada 11 civarında Rum kasabası da vardır diyor. Hepsi de Müslümanların egemenliği altında. Tam tepede kurulu zaviye Hıdır İlyas makamı diye bilinir. Burada her zaman bir zahit vardır. Hemen yakında bulunan bir kaynak başında yapılan duanın muhakkak kabul edileceğine inanılır diyor. Ve dağın eteklerinde ise Peygamberimiz mübarek arkadaşlarından Bilal-i Habeşi'nin kabri mevcuttur diyor. Sinop'un büyük camii gördüğümüz mabetlerin en güzelleri arasındadır. Tam ortada bir su havuzu vardır. Bu havuzun üzerine dört ayağa istinat eden bir kubbe oturtulmuştur diyor. Her ayak iki mermer sütunla beraberdir. Üst tarafta ise ahşap merdivende çıkarılan bir mahfil bulunur. Bu mabedi Sultan Alaaddin Rumi'nin oğlu Pervane yaptırmıştır diyor. Ve Gazi Çelebi bu mabedi Rumi'nin oğlu Pervane yaptırmıştır. Cuma namazında bahsettiğimiz mahfilde beraber kılıyorlar. Ardından oğlu Gazi Çelebi hükümdar oluyor diye İbn Batuta ekliyor. Gazi Çelebi vefat ettikten sonra ise Süleyman Şah Sanuba, Sinop'a egemen oluyor diye de burada bize yine bir tarihi önemli bilgi veriyor. Çünkü Gazi Çelebi cesur ve yiğit bir hükümdarmış. Hak Teala onu su altında uzun müddet kalma kabiliyeti de vermiş. İyi bir yüzücüymüş diye ekliyor. Hazırladığı donanmayla Rumlara yani Hristiyanlara karşı savaşa çıkıyor. İki tarafın askerleri yüz yüze geldikçe derhal demir bir burguyla suya dalar. Kafir teknelerin diplerini tek tek delermiş diye bize önemli bir tarihi ayrıntı veriyor. Tabii ki bunun tam doğru olduğunu bilemeyiz ama böyle bir vakanın dilden dile de yayılması, Batuta tarafından aktarılması ilginç ve önemli bir ayrıntı Gazi Çelebi'nin özelliğine dair. Düşman o hengamede suya batıncaya kadar bunun farkına da varmazlarmış. Anlatılanlara göre bir zamanlar kafir donanması Sanup yani Sinop limanına baskın yaptığında Gazi Çelebi bütün gemileri bu şekilde batırmış ve düşman askerlerini de esir almış. Onun üstün niteliklerine sahip olduğu da belli diye ekliyor bu Sinop'u, Sanüb'ü yani çok methedenlerin Sinop'un muhakkak gezilmesi, görülmesi gereken tarihi bir öneminin bulunduğunu ben de çok biliyorum. Ne yazık ki hala gidemedim. Umarım Batuta sayesinde biz de Sinop'a uğrarız. Siz de daha uğramadıysanız lütfen Sinop'a gidin. Kastamonu'ya gidin. Bursa'dan, Bolu'dan umarım Batuta'nın bu hatıralarıyla biraz daha fazla feyz alın istiyoruz. Ben de farklı bir gözle umarım vatanımızın, Anadolu'nun artık Ki o dönem yeni yeni beyliklerin olduğu Anadolu topraklarının Batuta sayesinde biraz daha farkına varmış olalım istiyorum. Bir sonraki bölümde Deşti Kıpçak'a, yani artık Karadeniz'in üstüne, yani bizim diğer Türk soylu akrabalarımızın olduğu, Kıpçak Türklerin olduğu bölgelere gidecek İbn Batuta ve bize çok güzel bilgiler verecek. Daha neler var neler, mesela Kırım var, Kırım'daki önemli bölgeler var, hala tartışılan bir coğrafya var. Bir de Batuta'nın gözüyle oralara bakacağız diyorum ve teşekkür ediyorum. Yine bizi dinlediniz, bizle oldunuz. Küçük hatalar, amatör bir ruh ama her şekilde amaç sizlerin dimağına ve güzelliğine güzellik katmak. Kitapla, seyahatle, figürlerle, hayal gücü ve tabii ki yaratıcılıkla sizlere biraz daha renk vermek. Zor zamanlarda, savaşlarla, çatışmalarla, krizlerle, her şeyle biraz boğuşulan dönemler hep oldu, olacak. Ne yazık ki biz de içimizi hep güzel ve biraz daha yaratıcı tutmamız. Evet, yaratıcı tutmamız lazım diyorum ve dinlediğiniz için tekrar çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki sesli anlatımımız Marco Polo ile olacak. Bizle kalın diyorum. Hoşça kalın.